Evet, kanser tedavisi sırasında yapılan hatalardan konuşmak istiyorum. Özellikle birçok arkadaşımızda, dostumuzda, eşimizde bize başvuranda şunları görüyoruz. Kanserli hücre tespit edildiğinde e, tabii kemoterapisel yaklaşıma başlanıyor. E, önce bir operasyonla tümör oradan alınıyor, sonra kemoterapi yapılıyor. Bunu çok normal bir onkolojik yöntem olarak kabul ediyoruz. Ve çok da doğru e, yöntemle e, ilk başta orada tümörü bloke etmek gerekiyor. E, çünkü tümör alındıktan sonra yerinde kalan hücrenin ölmesi önemli bizim için. Ve beş altı kür, yedi kür, hadi on küre kadar en kötü ihtimalle kemoterapisel uygulama yapılıyor. Ondan sonra bir iki ay sonra P E T çekiliyor. P E T'ten sonra e, her şey temiz, hiçbir şey gözükmüyor diye hastaya raporlar geliyor. Ama iki ay sonra sürpriz. Niye? Metastaz başlamış. İşte kemoterapi uygulamalarından sonra metastaz olma oranı yüzde yetmişlerde arkadaşlar. Tıbbi istatistik bunu gösteriyor ki kemoterapisel yaklaşım tek başına bizi korumuyor. Bu durumda destek almak lazım. Yani desteklerle bu kemoterapiden sonraki safhada metastazı mutlaka durdurmak lazım. Metastaz tekrar olduğunda, tekrar ortaya çıktığında bu kez yaklaşım şunu gerektiriyor. Tıbbi yaklaşım, bir daha kemoterapi alalım. Ya zaten on kür alıp metastazın önünü açmış. Metastazın sonra bir daha bunu alması, alınması, artık o tümör orada durdurması mümkün hale gelmiyor. Tabii ışın uygulamaları yapılıyor. Yani tıbbın elinden gelen bu. O elinden gelen yapıyor. Ama şunu yapmanız lazım mutlaka. Ya bu ikinci defa metastaz gözüktü, kemoterapi alındı. Ondan sonraki fazla metastaz başladıysa eğer mutlu, mutlaka burada şu moleküllerle desteklemek lazım. Bütün tıbbi literatür bunu gösteriyor. Şu anda binlerce yayın var, makale var. Her akademik okuyabilen bakabilir. Kemoterapi de beraber bile verilebiliyor ki en fazlası bunu biz tercih ediyoruz. Hadi kemoterapiyle vermediğiniz, ondan sonra mutlaka ısrarla vermeniz lazım sülforafan. Sülforafan biz brokoli tohumu ekstraktından izole edip hastalarımıza ulaştırıyoruz. Sülforafan her yerde bulunmaz. Brokolinin etinde yüzde yedi var. Her gün brokoli çorbası yemenizle de bunu alamazsınız. Demek ki sülforafan molekülünü konsantre almak, birincisi hücre içerisinde, tümör içerisinde makaleler onu gösteriyor ki sızmalar tümör içerisine sızmayı sağlıyor bu molekül ve oradaki hızlı çoğalmayı durduruyor, aslında inhibe ediyor. Tabii buna destek olaraktan alfa lipoik asit de kullanılıyor ve şimdi heksagonal bor da inhibasyonu çok etkili ve orada tümörü durdurabiliyor.
Bununla ilgili yayınlar var, incelenebilir. Kara hindiba son dönemde çok meşhur. Ama kara hindibanın böyle kuruttum, çorbası yaptım, çayını içtim, yemeğini yedim de, de bu olmaz. Bu da bir bilimdir. Kara hindibada bulunan o konsantre etkili, e, faydalı olan flavonoidlerin konsantre etkili olarak verilmesi lazım. Bu da onun ekstresidir. Biz onu da hastalarımıza borla birlikte sunmuş oluyoruz. Heksagonal bor nitrür oldukça etkili. Çünkü heksagonal formda oluşan borun hücre çeperinden içeri sızması, hücrenin büyümesini durdurduğunu hepimiz biliyoruz. Hatta burada bu borun e, e, su toplar nitelikte olması hücreyi patlattığına dair de bir çalışma, birkaç makale var. Bor burada etkili. E, öksü otu oldukça etkili. Yapışkanlı andız dünyaca ispatlanmış. Japonlar tarafından bile makalesi yapılmış ve gösterilmiş ki kanser tümör hücrelerini kesinlikle durdurmada oldukça etkili. Tabii e, özellikle siyah sarımsak burada yine etkili. Zerdeçal, zencefil çok etkili. Yani aslında bazı bitkiler oldukça etkili ve moleküller etkili. A vitamini oldukça etkili ve lisin amino asit birlikte verildiğince oldukça etkili ve en önemlisi yüksek dozda C vitamini. İşte biz bunların hepsini bir, bir paket halinde kontrollü sunduğumuzda, dozu kontrol sunduğumuzda yaklaşıma, tedavi yaklaşımına oldukça büyük desteği var. Yani kanser tek başına onkolojik tedbirlerle önlenemez hale geldi. Mutlaka bunlara kulak verin e, ve araştırın, doğru kaynaktan bulun ve kullanın. Ama Instagram'da şunu içtim, iyileştim. Bunu yedim, iyileştim. Beslenme şu, bunları da çok fazla önemsemeyin sevgili arkadaşlar.